Hmm. Yorucu bir gündü. Yine e, kahvemle beraber bir vlog ile karşınızdayım arkadaşlar. Bir bardak altı alayım şuradan. Hoş geldiniz. Vlog üç. Bu vlogda e, ilginç alışkanlıklar edinmeye çalışacağız sizlerle beraber. Yapabilecek miyiz hiç bilmiyorum. Ama denemekte fayda var diye düşünüyorum. E, önceki vlogda hatırlayacak olursanız pırt yapmanın neden ayıp olduğunu e, konuşmuştuk. E, bir de challenge'ımız vardı. İşte efendime söyleyeyim, pırtımızı tutmaya çalışacaktık bir hafta kadar. Bakalım ne kadar zorlanacaktık. E, neden pırt yapmamız gerektiğini anlayabilecek miydik? Ben maksimum üç gün dayanabildim <laughs> arkadaşlar. üç gün sonra ister istemez ben de patlama durumuna geldim. <laughs> Evet, bu hafta başka şeylerden konuşacağız. Video Game Awards oldu, GameX oldu, sonra Cuma e, oyun şeyinde, bölümünde e, kendi kişisel yaş- yaşadığım bazı şeylerden bahsedeceğim. E, sizi bazı yönlere doğru yönlendirmeye çalışacağım. E, bunu yine challenge'larla yapacağız. E, ve bu kaybetmeyeceğimiz bir şey olacak. E, ve sizlerle benim ortak yaptığımız bir şey olacak. Ve fiziki olarak hem sizde bulunacak ve hep bende bulunacak. Yani anlamlı bir şey olacak. Ee, benim için en azından anlamlı bir şey olacak. Ee, uzun zamandan beri beni takip ediyorsanız, beni tanıyorsanız sizin için de anlamlı bir şey ifade edebilir. Çünkü hem e, kendinizden bir şeyler katacaksınız biraz sonra söyleyeceğim şeylerin içine, hem de benden bir şeyler katmış olacaksınız. Yani ikimizin, yani sen ve benim ortak bir çalışmamız olacak. Neyse, öncelikle birazcık farklı şeylerden bahsedelim. Bu konuya daha sonra döneriz. Yani su amma kaynamış, içemiyorum. Bu kadar sıcak kahve olmaz ki. Ee, ben GameX'ten bahsetmek istiyorum. GameX'e ben gitmedim. Ee, neden gitmedim GameX'e? Ee, uzak. İstanbul'da bir kere, ben Antalya'da ikamet ediyorum. İstanbul'da olsaydım da, bu bahanesi değil, İstanbul'da olsaydım da gitmezdim. Gitmeyecektim. Ee, neden? Çünkü uzun zamandan beri GameX'i takip eden bir insanım ben. Ee, GameX oyun fuarı değil bir kere. İsmine aldanmayın. Ee, GameX'te Mount and Blade dışında adam akıllı bir oyun yok zaten. Onu da söyleyeyim. Ee, olmamasının sebebi de, olan oyunların orada olmasının sebebi de tamamıyla para ve rüşvetle alakalı. Öyle düşünüyorum. Şahsi fikrimdir. Yani iki bin on ikide e, ki şeylerini düşünürsek, mesela Servet Carey de <laughs> bir zamanlar video çekmişti, hatırlıyorum. Ee, iki bin on ikideki GameX'teki oyun sıralamasına baktığımız zaman Mount and Blade sekizinci sıralara falan düşmüş. Jatte Online Türkiye'nin en iyi oyunu falan seçilmiş. E, abidik gubidik işlerdi. Joy Game'in işleriydi. E, yani hatta yayınladıkları afişte bile işte e, bizim oyunumuzu seç, bizim oyunumuzu oy ver, sana bedava bedava şunları verelim. Yani e, bu tamamen rüşvettir bence. E, hoş değil. Kaldı ki kaldı ki e, Joy Game oyunlarını oynuyorsanız oynuyor olabilirsiniz. Joy Game oyunlarını oynuyorsanız, bundan zevk alıyorsanız alabilirsiniz. Ama e, kendinizi gamer olarak tanımlayamazsınız. Ben oyun oynuyorum ya da oyun oynadım artık ben gamer'ım gibi bir şey yok. Bu şöyle bir şeydir. E, gitarın tellerine dokundum, bir şarkı öğrendim, artık ben gitaristim demek gibi bir şeydir yani. Öyle bir durum yok bence. Ben böyle düşünüyorum. Yani siz nasıl düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın. O Wolf Team'ler falan filan e, oyun değil dostlarım. Özellikle küçük arkadaşlarıma söylüyorum. İlerle, ilerleyen yaşlara geldiğiniz zaman ya biz ne oynuyormuşuz falan filan diyeceksiniz yüzde doksan ihtimalle. E, o yüzden aldanmayın. Yani Türk oyun sektörü Joy Game değil. Bu olmamalı. En azından ben öyle düşünüyorum. Öyle istiyorum. Çok daha iyi işler yapabiliriz. İşte mesela Paradox, Mount and Blade gibi bunu yapabileceğimizi gösterdi. Birkaç örneği daha var. Ee, şu anda işte Greenlight diye bir şey var. Her ne kadar kapatılacak falan dense de e, Steam'de orada da Türk arkadaşlarımız var. Forumlarda falan görüyorum sürekli oyun yapmak isteyen, bütünleşmeye çalışan yerler var. B A U var, Bahçeşehir e, Üniversitesi'nin e, yeni açtığı bölüm var oyun mühendisliği üzerine. Hani geleceğimiz orada Türk oyun sektörü olarak, yapımcılığı olarak e, Joy Game'de değil yani, onu söyleyeyim. GameX'te bana göre Joy Game'den ibaret. Ee, onun dışında ayrıyetten bir atar daha yapacağım. Hiç umurumda değil ama <laughs> söylemek istiyorum sadece. Ee, GameX anketlerinde yayıncı olarak yayın yapmayan insanlara bile ankete koyup da üç yıl dört yıl gibi bir süre burada emek vermiş oyunlara benim gibi bir insanı koymamakta e, triplendim. Aslında triplenmedim yani, kale almadım da. E, neden? E, Devre Alem diye bir program var. Bu olacak. E, bu ay içerisinde göreceksiniz. Yeni yıl Ocak'ta falan da devam edecek herhalde. Öyle tahmin ediyorum çünkü bayağı bir kalabalık liste oluşturdum. Ee, sizlerin de istekleriniz doğrultusunda sıralamayı da ona göre ayarlayacağız. Ee, bazı konuklar alacağız. Ee, böyle yine şu anda yaptığım vlogun canlı yayında olduğunu düşünün. Ee, benim etkileşime geçebildiğinizi, sohbet edebildiğinizi düşünün şu anda canlı olarak. Ee, ve çok sevdiğiniz bir oyuncunun, ya bir gamer'ın, ne bileyim bir cosplay'in belki, e, bir editörün ya da bir YouTuber'ın e, yanımda olduğunu düşün. Onunla sohbet edebileceğimizi, ona sormak istediklerinizi. Yani bu yarış şey programın konseptinde ağzımdan kaçırdım bak. Programın konseptinde soru cevap olacak.
E, gün, güncel konulara değinilecek. E, ve sizin bu videonun arkasında şu an mesela görmediğiniz, mesela bu kameranın arkasında ne var? Ya da kamerayı kim tutuyor? <laughs> Değil mi? Ya da ben bu videoyu çekmek için, mesela şu videoyu çekmek için e, nelerden fedakarlık ettim? Değil mi? E, bunları göreceksiniz. Sadece benim için değil, bu işi yapan diğer insanlar için de. E, bunları gösteren size bir program olacak. E, sıcak bir program olacak. Gayet sıcak muhabbet edeceğimize inanıyorum. Uzun zamandan beri sektörün içinde olan insanlar olarak birbirimizi tanıyoruz. Güzel geçecek. Devre Alem e, haftada iki kere yayınlanacak. Günleri henüz belli değil. Günleri ve saatleri bildireceğim tabii ki. Twitch kanalımızda olacak. E, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hmm. Onun dışında şeyden bahsedeceğim. PlayStation'ın yirminci yıl özel paketinden. Bilmiyorum haberiniz var mı ama PlayStation'ın yirminci yılı kutlanıyor. Buna istinaden işte PlayStation, PlayStation bir gibi işte böyle gri bir e, bundle çıkartmış, işte kamerası, DualShock'u falan. Çok güzel bir e, şey olmuş, konsept olmuş. Türkiye'de gelecekmiş, sonra Türkiye öyle dedi, hani sınırlı sayıda da olsa Türkiye'ye gelecekmiş. Ben de bir tanesini kapmak için uğraşacağım açıkçası. E, benim de çocukluk anılarım falan canlandı. Buna özel işte tema yayınlamışlar e, PlayStation'da. Bilmiyorum gördünüz mü, PlayStation'ınız var mı? Orada denediniz mi? Deneyen arkadaşlarım var da denemeyenler için de mutlaka bir bakın. Eğer PlayStation bir falan oynadıysanız dörde yapılan temaya bir göz gezdirin. İşte o PlayStation birdeki açılış sesi, intro sesi falan koymuşlar. Gayet hoş olmuş. Çocukluk anılarıma gittim. E, buradan nereye getireceğim konuyu? Ee, tabii eskiden, şu anda ne bileyim bilgisayar monitörlerimizde bile konsolları oynayabiliyoruz ama eskiden PlayStation bir devrinde, iki devrinde e, bu aletleri televizyona bağlamak zorunda kalırdık. İşte R C A ile bağlanırdı falan. E, komponentle bağlanırdı. Yani e, dolayısıyla ya bizim zamanımızda öyleydi. Şimdi birazcık daha e, şey ekonomik seviye daha ileride herhalde bizim zamanımıza göre. Bütün evlerde işte iki üç televizyon falan var. İşte üç beş bilgisayar, iki üç araba falan var. Bizim zamanımızda öyle değildi. Yani ben öyle kendi çevremde öyle değildi ya da bilmiyorum. Bizim evde bir tane televizyon vardı salonda. Ee, bir tane arabamız vardı. Buydu yani. Hiç benim odamda falan televizyonum olmadı mesela küçükken. Ee, bir tane işte şeyde e, misafir odası vardı evimizde. Orada küçük bir otuz ekran televizyon vardı. Onu da ben hiçbir zaman odama alamadım. Ee, bütün arkadaşlarımda da böyleydi. Hani Bilmiyorum şimdi, şimdi baktığım zaman insanlara şu an kendi bize de baktığım zaman işte iki üç tane televizyonumuz var falan, beş altı tane bilgisayar var, konsollar var, bir hani zenginlik gelmiş. Eskiden böyle değildi. Sözü şuraya getireceğim. Ee, sabah kalkardım mesela, okula gitmediğim günler o kadar güzel olurdu ki. Bazen okula gitmediğim, hasta olduğum o kış günleri. Ee, bunları anlayanlar var orada, izleyiciler. Mesela sen anlıyorsun <laughs> dediklerimi ama anlamayanlar da var. Ee, hissetmeyecek olanlar var. PlayStation iki bir dönemlerinde okula gitmediğim o soğuk günlerde bazen yani hasta olurdum, okula gitmezdim. Üzerime böyle battaniyemi alırdım. İşte Resident Evil olsun, Prince of Persia olsun, işte Shadow of Colossus gibi, Xena gibi PlayStation birde. Efsane adventure oyunları oynardım. Bitmek bilmezdi Splinter Cell gibi. Hani Splinter Cell dedim bak, şey Chaos Theory. Hı? Ee, muhteşem oyunlar oynardık ya. Hani o kadar güzeldi ki, o kadar güzel dönemlerdi ki Crash Bandicoot'undan tut. Yani inanılmaz günlerde Winning Eleven üç oynardık mesela. Winning Eleven üç, Winning Eleven dört, sonra P E S dört çıktı. O çok daha sonra oldu tabii de. Ee, o soğuk günlerde böyle tek televizyonumuz vardı. O televizyonu ben kullanmak isterdim. Evde kimse olmazdı. Annem çalışır, babam çalışırdı. Ben o zaman kullanırdım ama akşam okuldan eve geldiğim zaman evde insanlar olurdu. O televizyon bir türlü bana kalmazdı. Belki yaşayanlarınız vardır günümüzde bile hala. Belki sitem ediyorsunuzdur ya işte ee, bir oyun oynayacağız, bir saat bile oynatmıyorsunuz, işte baba haberleri izlemeyi ver bu gece. Ee, hani e, biz bunu hatta şey koymuştuk kendi aramızda. E, lakap koymuştuk. Babalara gelmek. Bunun adı babalara gelmekti. Ee, neden öyle bilmiyorum. Manasız belki. İşte babam işten gelmeden önce evdeysem hemen oturup ilk iş ödevlere falan boş ver. Kıyafetlerimi bile çıkarmadan koşa koşa PlayStation'ı e, televizyona bağlamakla geçerdi. Neden bak PlayStation televizyona bağlamak? Şu anda öyle bir şey de yok. İşte receiver'ınız, ne bileyim işte konsolunuz sürekli masanın üstünde, televizyonun altında ya da bilgisayarınızın yanında durur. Ama eskiden böyle bir kavram yoktu. Eskiden danteller vardı. Her ne kadar benim annem dantel koymasa da sağa sola hiçbir zaman böyle bir şey görmesem de kendi evimde arkadaşlarımdan ve çevremden biliyorum. Dantel vardı abi. E, toz alınırdı evlerde sürekli. Konsolla işin bittiği zaman televizyonun altından kaldırılır. Arkadaki aynalı dolaba konulurdu. Ee, hani tozlanırdı orada o konsol yani. Atari zamanından beri bu böyleydi. Öyle olmuştu. Sonradan sonra artık evin salonunun bir parçası olmaya başladı konsollar. Çünkü artık herhalde ev eğlence sistemi altına girdi. İşte film izlenebiliyor, müzikler falan filan. Bunları anlatırken çok heyecanlanıyorum. Çok eskilere gidiyorum. Ee, buradan sonra çok güzel bir yere değineceğim. Çok güzel bir şeye bağlayacağım. Ortak yapacağımız yere geleceğim işte.
Öncesinde birazcık daha devam etmek istiyorum. İşte babam okuldan geldikten sonra kıyafetlerimi bile çıkarmadan hemen şeye sarılır, PlayStation'a sarılır, televizyona bağlar, oyun oynardım. İşte tam böyle kırk dakika olur, tam böyle oyunun hevesini almaya başlamışımdır. Birazcık daha ilerleyeyim, bir şeyler yapacağım. Oley falan böyle. O zamanlar bir de iyi anlamıyoruz, İngilizce falan da zayıf. İşte ne yaptığımızı da bilmiyoruz aslında. Hani oynuyoruz ama <laughs> ne oynadığımızı da bilmiyoruz ama güzel günlerde. Baba gelirdi, e işte televizyonu açacak. Televizyon adam işten gelmiş yorgun. Oturacak bir televizyonu izleyecek. Onda da Alp şey oynuyor yani oyun oynuyor. Hadi artık kalk, hadi artık kalk. Beni kaldırana kadar başımda söylenirdi babam. Sonra ben kalkardım. İşte yine rafa giderdi PlayStation. Ertesi güne kadar bu şekilde olurdu. O sırada or- orada tozlanırdı. Ee, içinde C D bırakmazdık mesela. Ee, hemen böyle C D kaplarına koyardık aman çizilmesin falan. Çok güzel günlerdi. Oyunlar bir kere çok ucuzdu ama bize çok pahalı gelirdi. Yani o zaman da öyleydi. Çünkü ben beş milyon para alıyordum ya. Hatırlıyorum okula giderken annem beş milyon veriyordu yani. Oyunlarda herhalde otuz kırk milyon falandı. O zaman milyon vardı. <laughs> Yani muhteşem günlerdi. İşte biriktirip almaya çalışırdık. İnternetten alışveriş falan yoktu. İnternet neydi bilmiyorduk ki. elli altı K modem vardı. Şimdi açıyorsunuz, giriyorsunuz işte torrente. Hangi oyun istiyorsan yazıyorsun. Torrent indir, çat indi, hadi oynayalım. Yani o zaman öyle bir şey yoktu. Ee, korsan C D vardı. Hatırlıyorum. Korsan diskler vardı. Ee, ben çok korsan disk almıştım. Ama bir türlü çalıştıramamıştım. Çünkü korsan diskleri çalıştırmak için PlayStation'ın çiplenmesi gerekiyormuş. Ee, <laughs> onu bir türlü bulamamıştım. Ya işte niye bende çalışmıyor? Bil-, bilmiyorduk yani, cahildik bu konuda. Sorabileceğimiz insanlar yoktu. Ne böyle Türkçe forumlar vardı çok fazla ya da biz bilmiyorduk küçük olduğumuz için. Belki vardı, bilmiyorum. Ee, soramıyorduk yani, elimizin altında değildi her şey. Şu anda siz mesela sıcak odanızda oturuyorsunuz ve beni izleyebiliyorsunuz. Türkçe bir içerik sunuyorum size. E, karşılıklı belki muhabbet ediyoruz. Siz yorumluyorsunuz, ben cevaplıyorum. Haftaya bir daha vlog çekiyoruz, canlı yayınlar yapıyoruz. Ne kadar güzel. İşte o zaman öyle şeyler yoktu ama onun da zevki ayrı bir başkaydı. Ee, işte daha sonradan ben PlayStation ikimi çiplettirmiştim. Ee, sonra babalara geldik işte. Babam o elektronik aletlere çok önem verirdi. Sony'de, PlayStation'da işte Sony kameramız vardı, Sony televizyonumuz vardı, her şeyimiz Sony'de. Ee, babam Sony'yi çok severdi. İşte, e, zarar gelsin istemezdi. Yok garantisi, tamiratı, bakımı falan. Ee, derken ben şeyi kırdırt çip taktırdığımı duyunca adam küplere bindi. Ben de babalara orada geldim.
Hem para vermezdi korsan oyun almamam için. Yani başka her şey verirdi ama. Baba ben kıyafet alacağım, çat yüz milyon. Baba ben şunu alacağım, çat yüz milyon. Hiç şey yapmazdı. Baba bana şu lazım, baba bu lazım, baba şu kitap lazım, şu lazım. Hemen hepsini verirdi çatır çatır. Ama baba ben ya oyun alacağım, işte şu kadar para ya ne edeceksin? Yani şu anki mentaliteyle aynı aslına bakarsanız. Çünkü aşağı yukarı yaşıt olarak aynı e, jenerasyonun içerisinde büyüklerimiz. E, bu olaydan sonra benim dönüm noktam oldu. Babam böyle bir halt yediğimi öğrenince e, Sony'ye olan düşkünlüğü, elektronik aletlere olan düşkünlüğü yüzünden orijinalliğini bozdum, garantisi gitti ayağına. Bana artık e, idrak edip orijinal oyun almaya başlamıştı. İlk işte küçük arşivimi o şekilde yapmıştım. yedi sekiz oyunluk PlayStation iki oyun arşivim vardı. Muhteşemdi. Ee, <laughs> her neyse. Hele arkadaşlarımız eve geldiği zaman Cips Cola, Winning Eleven üç falan, of ne oynardık, ne kadar güzel dönemlerdi. Ee, şunu demek istiyorum. Artık bir neticeye bağlayalım. Çok önemli bu değerler. Şu an keşke o dönemlere ait bir fotoğraf olsa, o konsolumu bir yerde kalmış olsa bulabilsem ya da oyunlarımı. Ne yaptım, kim bilir ne yaptım. Ee, ne bileyim, o arkadaşlarımla tekrar bir araya gelip aynı ortamı oluşturabilsem ki öyle bir ortam oluşmayacak. O dönemler farklıydı. Yani zaman ilerliyor arkadaşlar. Şu anda işte PlayStation dört falan var. PlayStation iki oynuyorduk. Düşünün. Aradan geçmiş on yirmi sene. <laughs> on beş sene geçmiş. on sene geçmiş PlayStation bir, ikiden bu yana, PlayStation birden bu yana geçmiş on beş sene. Hani e, zaman ilerliyor ve o zamanlara geri dönemiyoruz. Ben de hele bu oyunculuk da çok önemli. Şu anda niye? Çünkü e, seri şekilde ilerliyor oyunlar. Mesela bugün bir e, Diablo çıkıyor. Ta Diablo bir oyuncuları, Diablo iki oyuncuları heyecandan tir tir titriyor. Niye? Çünkü çocukluk anıları var. Bugün Age of Empires dört çıksa Age of Empires oyuncuları çıldırır. Hani ee, onu demek istiyorum. Demek istediğimi anladıysanız. Ne demek istediğimi anladıysanız. Ya da eski klasik oyunların remake'leri çıktığı zaman işte Wolfenstein olsun. E, işte şu anda mesela Resident Evil oyunların H D versiyonları çıkıyor biliyorsunuz. Hani insanları heyecanlandırıyor çünkü asıl heyecanlandırdıkları şey benim size anlatmak istediğim, az önce anlatmak istediğim, yaşadığım, e, size paylaşmak istediğim duygular. Şimdi bu duyguları daha sonra da paylaşabilmek için e, bu sefer hayatımızda kalıcı bir challenge yapma kararı aldım. E, buna dahil olabilirsiniz, dahil olmayabilirsiniz. Tamamen sizin şeyinizde, özgürsünüz. Yine challenge'ı beraber yapacağız ki ortak bir şeyimiz olacak.
Challenge'ımızın adı Scrapbook. Yani ben buna Scrapbook demek istiyorum. Scrapbook hani sketchbook gibi, ne bileyim sürekli karaladığınız ya da bir şeyler yazacağınız müsvedde defteri ya da bakkal defteri bile diyebileceğimiz e, bir defter. Buna istediğiniz adı koyabilirsiniz. Günlük diyebilirsiniz. Benim kitabım, benim defterim, benim yani herhangi bir şeyim diyebilirsiniz. Ben scrapbook demek istiyorum. İsmi önemli değil. Özel bir isim koyup Dido da diyebilirsiniz. Aman burada neler çalıyor? Telefonum çaldı, üzgünüm. Hı. Evet. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Bu bir örnek. Ee, bu ne? Neymiş bu? Hı, Antalya Piyano Festivali'nin şey kataloğu bu. Tamam, şu şekilde bir şey işte. Böyle bir katalog. Ciltli basılmış. Hoş bir şey. Evet. Gayet kaliteli. Biz bu kaliteye erişmeyeceğiz. Bu kadar profesyonel bir şey yapmayacağız. Bizim yapacağımız tek şey, şu anda birçoğunuz okuyorsunuz. Hatta belki yüzde doksan dokuz, yüzde yüzünüz okuyorsunuz. Gerek ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hiç fark etmez. Ee, hepinizin elinden bir şekilde kalem kağıt geçiyor. Ee, kızlar günlük tutarlar. Değil mi? Çoğunlukla erkeklere göre kızlar tutarlar. Günlüğü neden tutarlar? Çünkü anılara değer verirler. O anıları tekrar hatırlamak isterler. E, kalıtsallaştırmak isterler. Kızlar fotoğraf çekmeyi severler. Çıt selfie, çıt selfie. Ay beni çekin, ay kilolu muyum, ay güzel görüneyim, ay fotoğraf albümüm olsun. E, kızların bu yönü çok güzeldir aslında. Her ne kadar dalga geçerek söylemiş <laughs> olsam da. E, bizi biz yapan anılarımız ve yaşadığımız şeylerdir. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda ben e, burada ne bileyim e, dediğim gibi az önce bir Age of Empires dört gördüğüm zaman heyecanlanıyorsam bunu e, temel yapısı çocukluğumda yatıyor. Çocukluk anılarımda yatıyor ve şu an beni o anlarıma götürecek hiçbir şey yok. Age of Empires iki H D Edition oynamak dışında. Ki bu şu anda yaptığım bir şey. O zamanı bana hatırlatacak hiçbir şeyim yok. Ne bir o zamana dair fotoğrafım var. Hiçbir şeyim yok. İşte bu beni çok üzdü. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı ve boşluk içerisinde düşürdü. Aynı şey sizlerin de başına gelebilir diye, ki gelmesini hiç istemem, Scrapbook yapacağız. Scrapbook'u şöyle yapıyoruz. Herhangi bir kırtasiyeden, istediğiniz ölçülerde, ki benim tavsiyem eğer böyle şeylere özeniyorsanız büyük bir ölçüde alın, yani bundan daha büyük, şöyle normal büyük defter kalınlığında. İsterseniz çizgili, çizgisiz, kareli hiç fark etmez. Üzerine yazı yazabileceğiniz ya da bir şeyler yapıştırabileceğiniz, e, ne bileyim fotoğraf çekip mesela üzerine yapıştırabileceğiniz ya da bir şeyler çizebileceğiniz herhangi bir yüzeyi olsun, kalem tutsun yeter. Her şey ajanda olur, her şey olabilir. Ne olduğu hiç önemli değil. Şu anda ben mesela o günlerime dönebilmek için ufacık bir saman kağıdına bile razıyım yani. O zamanlarda yazmış olduğum bir şeyler. Yani o kadar çocuktuk ki ve o çocukluklarımız o kadar güzeldi ki biz kağıt üzerinde Age of Empires oynardık.
Düşünebiliyor musunuz? Ya bunu söylerken hiç çekinmiyorum, utanmıyorum bile. Güzeldi çünkü. Şu anda otursam ben burada kağıtta Age of Empires oynasam hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama o kağıtlar elimde olsaydı şu an benim için duygusal, manevi bir değeri olacaktı. Ee, bu çok önemli bence. O yüzden scrapbook oluşturacağız. Ben size scrapbook neyle dolduracağız, ay onunla mı uğraşacağız gibi soru işaretleri kafanıza şu anda geliyor. Duyuyor gibiyim. Ee, bu konuda size yardımı ben sağlayacağım. Ee, biz gamerların, en azından beni takip eden gamerların hepimizde bulunan e, bir defter olacak bu. E, içerisine koyacağımız şeyler çok basit. E, bunun haricinde ben size haftalık olarak yapacağımız challenge'ları da bunun içine ekleyebilirsiniz. E, Steam'imizde mesela Steam kullanıyorsanız ki kullanın. Steam'inizdeki achievement'lar mesela sizin aslına bakarsanız bir scrapbook'unuz, yaptığınız başarımlar. E, illa bunun içine gündelik şeylerle doldurmak zorunda değilsiniz. Bunu sıradan bir günlükten dışarı taşıyacağız. Bu bir gamer günlüğü olacak. Ee, ne bileyim işte bugün yumurta yedim, işte sabah kalktım, dişlerimi fırçaladım, okula gittim, işte şu şöyle dedi bu böyle dedi değil de ya bunu da doldurabilirsiniz tabii, size kalmış, sizin özeliniz bu. Ee, şu şekilde olacak. Atıyorum R P G, atıyorum Skyrim oynuyorsunuz. Ee, işte bugün de Skyrim'de şöyle bir şey gördüm. Vay be, hiç daha önce görmemiştim. Bu beni heyecanlandırır. Sizi heyecanlandıran, o gün aklınızda kalan, akşam gittiğinizde o oyunda yaşadığınız bir şeyi ya da gece yatarken bir şey düşünmek ve unutmak yerine daha sonra onu not edeceğiz. Yani atıyorum ilk defa FIFA'da bir kişiyi sekiz sıfır yendim. Ya da öyle bir maç geçti ki o kadar cenabettim ki sekiz kere direği vurdum. Unutulmayacak bir anda deyip bunu not, ede- not edebilirsiniz. Ne işe yarayacak diye düşünüyorsunuz şimdi bu, onu duyar gibiyim. İstiyorsanız buna dair fotoğraflar çekip bastırıp ya da çizip buna yapıştırabilirsiniz. Ataşla ekleyebilirsiniz. Herhangi bir şekilde çizebilirsiniz. E, ki ben size kalemle yapabileceğiniz, bunun üzerine ekleyebileceğiniz e, bir sürü challenge'da bulunacağım ve hepsini paylaşacağız. Yani yorum olarak buraya atacaksınız, fotoğrafları göndereceksiniz. Ben bunları yayınlayacağım. E, belki yarışmalar yapacağız aramızda. Hepsini bu scrapbook üzerinden yapacağız. E, çünkü bunun için aslına bakarsanız e, online bir platforma ihtiyacımız yok. Eskiden online platformlar yoktu. Herkes kağıt kalem üzerinde yapıyordu. Her şey ve panolara asılıyordu. Ben burada sizin panonuz olacağım. E, ve kağıt kalem kullanacağız. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Bunu istersek video olarak da yapabiliriz. Mesela diyorum, derim ki size işte, işte şöyle şöyle bir challenge koyalım. İşte yapanlar videoyu çeksin, bana atsın, en, en iyisini yayınlayayım deyip çat diye yayınlayalım. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama good old fashion, old school modda ilerleyeceğiz. Ee, bu bize çok şey kazandıracak çünkü elimizde kalacak. Bunu e, mesela şöyle söyleyeyim. Biz eskiden oynadığımız grafikler, işte Tomb Raider'ın ilk oyunları, o Zeyna'lar falan e, şeyde beş altı poligondan oluşan karakterlerdi mesela. E, onların hiçbirini görmemiş çocuklara şu anda biz böyle oyun oynuyorduk desem inanmayacak. Yani şu anda sadece atıyorum bir Crysis ya da G T A beş görmüş bir çocuk onu gösterdiğim zaman böyle bakacak. Ya da on, bundan çok öncesi de var. Ben Commodore altmış dört falan da oynadım, hatırlıyorum yani. Ee, işte ilk dövüş oyunları Street Fighter'lar falan, iki bitler, on altı bitler falan. Düşünsenize sekiz bit oyundan sen geliyorsun, işte sekiz bit Ninja Kaplumbağalar oynuyordum ben. Ee, oradan geliyorsun şu anki G T A beşe. Aradaki farkı idrak edebiliyor musunuz? Yakında Virtual Reality diye bir şey çıkacak. Belki yakında televizyonlarımız kalkacak, artık hologramların içine gireceğiz. Yani teknoloji bu şekilde ilerliyor ve biz kendi anılarımızı elimizde bu tutacağız. Ne günlerde ya diyeceğiz. Şu anda bu günlerde değersiz geliyor olabilir ama emin olun bence beş on yıl sonra çok değerli hale alacaklar ve bunun için birbirimize teşekkür edeceğimizi düşünüyorum. Bunun içine e, benle ilgili şeyler yazabilirsiniz. Diğer YouTuber'larla ilgili şeyler yazabilirsiniz. Size bir şey öğrendiyseniz onu yazabilirsiniz. Oyunların içindeki yaptığınız başarımları, değişik olayları yazabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yaşadığınız olayları yazabilirsiniz. İndirimleri yazabilirsiniz. Mesela indirime girmiştir bir oyun yüz seksen liradan on beş liraya düşmüştür. on iki liranız vardır, alamamışsınızdır, onu yazarsınız. Vay be ne günlerde dersiniz. Ne günlerde dediğiniz zaman oyunların hepsini bitirmiş olacağınız için bunlar size yüzünüzü gülümsetecek, eğlenceli anılar olarak kalacak. Ee, ben bunu istiyorum. Ee, ben pırt anımı yazarak bunu başlatacağım. Bir sonraki vlogda sizlere kendi e, scrapbook'umu paylaşarak e, göstereceğim. Eğer sizler de böyle bir kitap yapmayı, kendi kitabınızı yapmayı düşünürseniz ki bu sizin kreatif yönünüzü geliştirecek, sizde kalacak. Ee, ilk defa belki de internet üzerinden biriyle, benimle mesela bir YouTuber'la paylaşacağınız bir anı olacak. Hem oyunlar üzerine olacak. Ee, bence bundan daha güzel bir şey olamaz. Yani çok fazla challenge var aklımda. Bunların hepsini de bir listeye yazmış durumdayım. Ee, en son aklıma bu olay geldi. Bu olayı ilk başta söyleyerek bütün challenge'ları bu deftere toplama kararının daha mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden böyle söyledim. Mutlaka yapanlarımız olacak. Ben sizi yarı yolda bırakmayacağım. Vlogları çekmeye devam ettikçe bu challenge'lar gelecek ve o, o scrapbook bir şekilde dolacak. Evet. Ee, bence güzel olacak. Her şeyi yazabilirsiniz buraya. Lore'lar hakkında öğrendiğiniz şeyleri, e, arasına belki matematik notlarınızı bile yazabilirsiniz. Belki şarkı sözleri, o duruma hitap eden, e, en iyi arkadaşlarınızla aranızda kurduğunuz komik şakaları, her şeyi bu içerecek ve büyüdüğünüz zaman o sizin çocukluğunuza dair ya da genç yıllarınızdaki halinize dair bir eser olarak kalacak. Evet, çok fazla konuştum biliyorum. Umarım oyun oynamaktan birazcık daha vaktinizi ayırıp buna birazcık özen gösterebilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle, bir başka vlogda tekrar görüşmek dileğiyle bol oyunlu günler diliyorum. Zamanınızın kıymetini bilin. Çok önemli çünkü gerçekten. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kahvemin de son yudumunu alıp bir vlogun daha sonuna geliyoruz. Hoşçakalın.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.